Selam izleyici. Bugün Heartstone oynuyoruz. Ben ve Egemen kapışacağız.
Aynen.
Bakalım kim yenecek.
Bir başka bir Mola Time.
Aynen. Egemen, Hero ne?
Paladin.
Tamam, ben de Hunter oynayacağım. Başlayalım mı?
Başlayalım, ben seçtim zaten.
Tamam, ben de seçtim.
Bekliyoruz şimdi. Bakalım. Ay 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 ay. Utah versus Rexa. Bak yine güzel kartlar gelmedi, anladın mı?
Ama başlasın. Ya geç ya.
Bundan bahsediyorum ben.
Düzgün, o zaman düzgün dizeceksin hacı abi desteni düzgün dizeceksin.
Çok güzel diziyorum bak bu adam.
Ben çok güzel dizdim yani. Kusura bakma da sen dizememişsin. Bak karta bak, süper ya.
İlk kim başlıyor?
Sen başla.
Hoş değil onlar ya.
Çok güzel kartlar geldi.
Hadi bakalım. Ada. Olmadı bunlar.
Hmm, şimdi şöyle yapacağım.
Burada ne yapılabiliyordu be? Ha bak. Burada yeni bir şey keşfettim ben.
Ne keşfettin?
Sağ arkada bak. Bir tane taş var. Aman kokonat var ya.
Sağ arkada, evet.
Ona vurunca düşüyor.
Aa, hakikaten lan. Ben de ilk defa görüyorum. İyiymiş.
Ateş vardı. Başka?
Ateş, e, şu işte sağ taraftaki kuru kafa tarzı şeye basıyorsun. Sarmaşığa tıklıyorsun. Sol tarafta altta gözleri var ya, pardon sol üstteki gözler.
Ha doğru doğru.
Kaptan sesi falan çıkıyor. Elmas falan var. Suya çok tıklayınca gökkuşağı falan çıkıyor. Güzel şeyler var yani.
Güzel ya aynen.
Hadi bakalım.
İşte şunu hiç sevmiyorum bu arkadaşım ya.
Ondan çok var ya. Sorun değil. Daha çok seveceksin.
Hadi canım bekliyorum.
Çok erken kullandı yalnız onu, ben sana söyleyeyim mi?
Kart yok ki.
Kart yok ki. O zaman al. Ben yüze çalışırım ya. Benim stilim o.
Direkt diyorsun.
About.
Şimdi bir tane daha kart çekelim o zaman. Hop. Tamamdır. Güzel kartlar gelmeye başladı sonunda.
Hmm, o zaman
Güzel güzel.
öyle diyorsan al.
Testing.
Tatingo. Sanjin Shield Master.
O zaman o zaman tamam şöyle. Who's next diyorsun ya.
Güzel, hamle güzel. Hamle güzel hamle.
Bekliyorum şu an seni.
Bekle canım.
Ben de bir kart çekeyim. Hop.
Yine mi taunt ya? Yine mi taunt ya?
Kartım da süpermiş. Cahahaman. Oynamıyorum lan.
Öleceksin yani, kaçarın yok da.
Geç o işlere hemen. Çok duyduk o lafı da.
Güzel, güzel, güzel.
Sonrası concede ediyorsunuz yani. O sorun olmasa. Hadi bakalım. Yalnız Divine Shield'ı da çok erken kullandım bence.
Kişisel görüşler ya.
Okey ya. Sorun değil. Hı, güzel.
Öpüyorum şu an seni.
Güzel. Şu büyüleri seviyorum ya.
Aynen. Hep sende olacak değil yani sonuçta.
Yok tabii canım, öyle bir şey yok.
<laughs> Saldırmayayım ya.
Saldırma. Fark etmez.
Nasıl olsa sen saldırmak zorundasın. O neyi sağlıyor?
Ee, o neyse alıyor. Charge'ı var. Bu arada ben şunu bir yok edeyim.
Ee, sen yok oluyorsun, haberin olsun.
Öyle mi?
Birazcık. Güzel, güzel. Bu hoş değil. O ayrı bir konu ama.
Hadi bakalım.
<laughs> Bende mi yine?
Sen neydi sanırım büyük ihtimalle.
O zaman düşünüyorum şu an.
Elimde benim de güzel kart yok ama idare eder yani. Çok uzun süre dayanmaz.
Benim de ya.
Atacağın karta bağlı. Bunları at. Sıkıntı değil. Güzel. Kaç mana? üç.
Canın gitsin de. Allah, ben niye böyle bir şey yaptım ya?
Thanks.
Büyük bir hata yaptım. Çok büyük hata yaptım var ya. Kendime kızıyorum şu an.
Sorun değil. Herkes hata yapar.
Ya şu Tastingo ne ya?
Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Hadi bakalım.
Tastingo olmazsa yemin ederim oynayamayacağım ya.
Olmazsa Lord of Arena var. Heh.
Geçsem.
Gates are open.
Olmaz öyle, olmaz. Şöyle bir alalım.
Tamam mıdır? Bitti mi?
Assassin kartı yok değil mi sende?
Hı?
Assassin.
Assassinate mi?
Aynen.
Yok, bende daha güzelleri var.
Uf. Bu ne lan?
Güzel bir kart.
Stealth ne oluyor? Vuramıyorsun değil mi?
Tilt, e, ben vurunca kadar sen vuramıyorsun.
Ya ooo.
Öyle de güzel bir kartım var yani.
Olmaz ama öyle.
Şey yapacağım şimdi, ne yapacağım biliyor musun?
Hayır.
Şunu bir alayım da ben.
Tamam ya. Hadi bakalım, büyük bir kart çıkarsa şansın olabilir. Yoksa yok. Bittin.
Diyorsun.
Tabii. Fark etmez. İstediğin kadar Holy Light bas. üç tane falan bas. Bak bu kartı seviyorum ya. Güzel kart.
Aynen, güzel bir kart. Severim ben de kendisini.
Bitti mi?
Tamam ki. Bitti canım. Şu stealth kartım çok rahatsız ediyor beni ya.
Öyle mi?
Artı yedi saldırması falan. Hoş değil yani.
O zaman şöyle yapalım.
Al işte. Al işte.
Nasıl?
Al işte.
Nasıl? Nasıl? Hadi bakalım.
Çok kötü.
Çok güzel bence. Taunt'un arkasına sakladım hepsini var ya.
Al işte.
Of. Çok güzel ya. Şahane. Yok. Kurtarmaz. Kurtarmaz. Taunt koymadıkça öldün.
Tank koyamam şu anda.
O zaman öldün. Geçmiş olsun.
Kendimi öldüreyim o zaman.
<laughs>
Güzel canım güzel. Well played.
Şu eee, şey var ya.
Ne?
En son oynadığın. Neydi o şey?
Artı dörde dört mü?
Yok yok hani şu eee, Minion ya.
Ne zaman zarar...
Minion Minion.
E, ne zaman ne zaman zarar görse aynen o güzel bir şey.
Aynen o işte. E, Rage, Enrage. İşte onu eee, erken oynaman gerekiyor. Onu çok bufflayabiliyorsun.
Ya yeni geldiği için
Üf, anladım. Kaç dakika oldu? Tekrar bir tane de atabiliriz istersen.
atalım ya. Kısa sürdü.
Tamam hadi.